23 Elazığ Futbol Kulübü'nün yer aldığı TFF 3. Lig 2. grupta 31. hafta maçları önceki gün oynanan karşılaşmalarla tamamlandı. Bol gollü geçen haftada rakip fileler toplam 31 kez havalandı. 23 Elazığ Futbol Kulübü'nün 1 puanla geçtiği haftada şu sonuçlar elde edildi. Darıca Gençler Birliği 0, Ayvalık Gücü Belediye Spor 3, Alanya Kestel Spor 5, Bulvar Spor 2, Turgutlu Spor 4, Kırıkkale Büyük Anadolu Spor 1, Ordu Spor 1967 2, Kuşadası Spor 1, Iğdır Futbol Kulübü 5, Gümüşhane Sportif Faaliyetler 1, 23 Elazığ Futbol Kulübü 1, Ergene Veli Meşe Spor 1, Of Spor 1, Bayrampaşa Spor 1, Kahramanmaraş Spor 0, Eynesil Belediye Spor 3. Alınan bu sonuçların ardından Iğdır Futbol Kulübü 1 puan farkla rakiplerinin önünde liderliğini sürdürdü. 23 Elazığ Futbol Kulübü ise 34 puanla 10. sıradaki yerini korudu.